Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı kadın erkek eşitliğine inanmadığını, tavuğa horozluk yaptıramazsınız, horoza tavukluk yap- yaptırırken yumurta çıkmaz diyerek açıklama yaparak suç işlemektedir. Sema Maraşlı sosyal medya hesaplarından her gün İstanbul Sözleşmesi'ne saldıran açıklamalar yaparak, kadın düşmanlarını savunarak ve erkek şiddetini perçinleyerek suç işlemektedir. Eser Vakfı çocuk istismarlarının hesabını vermeden basına ve kamuoyuna İstanbul Sözleşmesi'ne dair açıklama yaparak din kisvesi altında yaşamlarımıza saldırıyı meşru kılmaya çalışarak L G B T İ görmezden gelerek suç işlemektedir. Kısacası karşımıza kamusal ve özel alanda erkek egemen işbirliği çıkıyor. Fakat haklarımızı, özgürlüğümüzü mücadele ederek kazandık. Kolay kolay vazgeçmeye niyetli değiliz. Toplumun gözü önünde suç işleyen katiller, kadın düşmanı iktidar sahipleri bilsinler ki bedenimiz, emeğimiz ve kimliğimiz bizimdir. Kadınlar birbirini savunmak için nöbettedir. Dünyayı yeni baştan kurmak için adımlarımızı hızlandırdık. Uyarıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak için harekete geçenler kadınların öfkesinde boğulacaktır. Tüm Türkiye'de alınan eylem kararları ile ortaklaştırmamızdan anlaşılacağı gibi birbirimizden, eşitlik talebinden, özgürlüğümüzden ve İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz. Yarın saat on dokuzda Sakarya Meydanı'nda büyük kadın buluşmalarına Ankara'dan sözümüzü söylemek için buluşacağız. Kadın arkadaşlarımızı kadın düşmanı politikalar karşısında yaşamlarımızı savunmak adına hep birlikte sokaklarda olmaya çağırıyoruz. Yaşasın kadın dayanışması! Kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Dayanışması!
E, duyuruyu bir kez daha yapayım. Yarın saat yedide Sakarya Meydanı'nda büyük kadın buluşmalarına Ankara'dan da sözümüzü söylemek için buluşacağız. Tüm kadın arkadaşlarımızı kadın düşmanı politikalar karşısında yaşamlarımızı savunmak adında hep birlikte olmaya sokaklara davet ediyoruz.
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük!
Sevgili kadınlar, basın açıklamamı bitirirken bir kez daha her eylemde altını çiziyoruz, bir kez daha altını çizelim. İstanbul Sözleşmesi biz kadınların yaşam güvencesidir. Hiç kimsenin gücü de, iktidarı da, erkekliği de İstanbul Sözleşmesi'ni elimizden almaya yetmez. Her birimizin tek tek, örgütlü olarak birlikte sokaklarda direnişiyle, mücadelesiyle karşı karşıya kalırsınız. Hodri meydan demiştik geçen eylemde, yine söylüyoruz. Hodri meydan, yeterse gücünüz İstanbul Sözleşmesi'ne de hayatlarımızı elimizden almaya da çıkın karşımıza. Biz de karşısında sokak sokak, kent kent direnişimizle cevap verelim. Buraya katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Yarın saat yedide Kızılay'da buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Nedir sen?